Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyayı ikiye bölme oynayacağız. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız bu videoya bol bol like atmayı unutmayın. Zil butonlarını da açmayı unutmayın. Haberdar olabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, girdik oyuna şu an. Gördüğünüz gibi dünyayı patlatma oyunu çıktı. Yalnız arkadaşlar yüklemek istiyorsanız dünyayı patlatma oyunu deyin çıkar zaten. Şuradan player diyelim. Arkadaşlar bu dünya patlatma oyunu güncellenmiş. Hatırladığım kadarıyla hep öyle duyuyorum. Duyuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu sıra sıra yapalım. Ben buna bir meteor atayım. Gaa, meteorlar saldırır. Evet arkadaşlar. Acaba dur bir tane güneşe atarsam ne olacak? Güneş. Güneşe atılmıyor. Ee, güzelce bir patlatalım dünyayı. Şurası delinsin. Patlasın. Kabuk olsun. Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başladık. Bu silahlı mıydık? Evet. Şimdiki bu neymiş bakalım, merak ettim. Lan! Lan yanlışlıkla attım lan. Dur, arkasına atacaktım lan. Arkasına. Ama arkası çevrilmiyor. Ne oluyor? Aha, oyun hackleniyor galiba. Şuraya bir atalım bir sürü. Aa, oyunu çökerteceğim. Oyun. Arkadaşlar yalnız bugün oyunu çökerteceğim ben. Oyuncu şunu sil ya. Evet, oyunu çökerteceğim. Sıra bu ne? Ay atmam. Bir dakika ya, dünyayı bir resetleyek arkadaşlar. Lan onu nereden resetleyeceğiz? Unutmuşum ya oyunu. Tam gördüğünüz gibi resetlendi. Şimdi bir ay fırlatalım. Ya şu güneşe kesin bir şey atılacak ama. Ay fırlatalım şöyle. Ay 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 ay. Ay. Ay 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 gibi ay. Oo, şu an bak ayın vurması bile değişmiş. Ay parçalanıyor. Ay parçalandı. Dur şuraya atalım. Kara delik atalım, kara delik.
Ne oluyor? Niye patlıyor? Ne, ne patladı? Tık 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 diye ses çıktı. Tövbe estağfurullah. Yalnız arkadaşlar oyun da gerçek hayatta değil, korkmayın. Bir resetleyelim, dünyanın ağzına sıçtık. Yıldırım lan ağlam. Evet, reklamsız olmuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklamsız olmuyor daha deminki gibi. Bu ne? Oo, yıldırım diyor. Bu kesin çok güzel bir şey. Oo, yıldırım. Aa, yıldırım çaksın. Aha, oyun çöküyor. Kalıcılık gibi. Aha. Ah, dünya parçalandı. Dünya son hali armut. Parçalanmış, ezmiş armutlar. Evet, tabii ki resetleyelim. Şimdi roket. Bu roket niye çok az atıyor? Ama roket çok az atılıyorsa ben bir sürü atacağım bu roketi. Evet. Evet. Evet, bunu, aha. Ay arkadaşlar ya. Şarj bitiyor arkadaşlar ya. Ben hemen telefonu şarja takıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonu şarja taktım. Şu an telefon şarjda. Şimdi bu ne? Bu böyle, buna roket atarsam ne olacak? Atın. Uuu, ne oluyor? Bir şey olmadı. Bir sürü at bakın. Ya patlaması lazım bunun. Patla. Patlamış mı? Yes. Patlamış. Bu ne? Buna bakalım, bir, bir sürü patlat. O, oyun çöküyor. Oo.
Oo, lan. Lan gözüme ışık tuttu. Ne oldu? Oha dünyaya bak. Meteor gibi oldu. Yok be kardeşim. Dur şuradan bir tane. Evet. Yine reklamsız olmuyor. Evet arkadaşlar reklam çok kısaydı. Dur ya bir dünya yaratalım kendimize. Şöyle bir dünya yaratalım. Oha. Lan. Bu niye böyle yakından başladı? Dur. Şöyle olsun. Oo, şimdi bu dünyayı bir güzel dövek. Dövek. Dur ya. Şunun ne olduğunu biliyorsunuz. Şu güneşte gözüm kaldı benim. Dur, güneşe sıkacağım. Güneşe gözüm kaldı. Güneş... Oo! Güneş patladı. Yeah. Yeah. Na. Aha dünyayı yaktık bitirdik. Dünyayı köfte gibi yaktık. Delin lan del. Delin. Ah. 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 Dünyanın patlayacağını bilmiyordum. E bu ne? Bunlar ne oldu? Bunlar mı kaldı? Ah. Bu neymiş be? Şimdi dünya patlayınca kıyamet günü oluyor. Güneş patlıyor. Bu neymiş? Termal tüfek. Evet, termal tüfek bu. Bak tüküreceğim arkadaşlar. Du. Bu da arkadaşlar balgam tükürme. Puh. Evet arkadaşlar balgam tükürme kocaman. Bu neymiş ya? Bunu daha demin gördük arkadaşlar. Bu ne? Bu donduruyor mu? O dondu. İyice bir güzel sıçsın dünyaya. Dünya da değil. Başka bir şey. Mars falan mı ne? Oo, dünyanın orası sıçıldı. Dur buraya yapak biz. Sıra buraya geçtik arkadaşlar. Video kaç dakika oldu? Evet arkadaşlar videoyu ben bitireceğim zaten. Az kaldı. U F O'lar kaçırsın. Ne olacak? Ama ben sizi kaçırın diye şey yaptım. Niye vuruyorsunuz? Kaçırmaları gerekiyor insanların. Gel lan. Görmüyor musun? Bu neymiş? Aha.
Evet, yine dünyanın bu parçaları kaldı. Ben orada niye sustum?
Ana benim bebeğim bu muydu la?
Ana! Evet arkadaşlar. Ve şey, bunu da deneyelim, ondan sonra bitirelim videoyu. Bakın arkadaşlar, daha şu alt ahtapot falan filan var. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Bir cacık olmadı. Bu neydi lan? Bu ne oğlum? Ya bunlar yok oluyor. Ana! İçinden geçiyormuş ya, haberim yok. Aa bak, lazer gözü oldu. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Bak arkadaşlar, şunları merak ettim he. Şöyle bir altta silah var böyle. Ondan sonra bu var. Ondan sonra altta böyle bir ahtapotlar var. Merak ettim bunları. Ama mecbur. Maalesef bitti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Eğer daha fazla böyle eğlenceli, saçma sapak video istiyorsanız, yani saçma sapak dedim, şaka yaptım. Eğer böyle eğlenceli, güzel videolar istiyorsanız bu videoya bol bol like atmayı unutmayın. Görüşürüz.